Hocam dış haber diye bir şey kalmadı. Dış haber yok. Hani siz dediniz ya dünyada ne olup bittiğini bilmiyoruz diye. Yani bilmek için biraz da enformasyon gelmesi lazım. Tercüme edilmesi lazım. İngilizce haberlerin, Almanca haberlerin, Fransızca haberlerin Türkçeleştirilmesi lazım. Yok. Yabancı dil bilen gazeteci yok. Yabancı dil bilen editör yok. Yabancı dil bilen haber müdürü yok. Genel yayın yönetmeni yok. Yani böyle dediğin zaman çok sinirli. Hatta el arttırayım. Bu yeni akademisyenler durmadan üniversiteler falan bilmem neler bir şeyler bir şey. Akademisyenler İngilizce bilmiyorlar. Yani bu yurt dışından gelen bir meslektaşıyla adamın bağlantı kuracağı bir dil yok. Herhalde şey düşünüyorlar. Çok genişleyeceğiz. Her yeri alacağız. Türkçe konuşulacak yani. Yabancılar Türkçe konuşacak artık ki biz anlaşabilelim. Sonra da bas bas şey diye bağırıyorlar. Biz Arap değiliz, biz Arap değiliz. Nesiniz? Avrupalı mısınız yani? Ve yabancı dil bilmiyorsun. Yabancı basını takip etmiyorsun. Dünya ne oluyor, ne bitiyor haberin yok. Sonra da bir de şey var. Biz kalemimizi satmadık, biz muhalifiz. Yani AK Parti karşıtı olmak demek senin çok süper, çok donanımlı, çok çağdaş falan bir insan olduğun anlamına gelmiyor. Bir de Türkiye'de bu sorun var. Yani AKP'ye karşıtsan çok süper bir şey zannediyorsun kendini. Değilsin halbuki. Hiç de öyle değil. O da ayrı bir mafya.